Ve şimdi nereye koysan yakışır bir sevdanın külleri savruluyor cümlelerime. Bozgun yemiş kafiyeler arasında bu kaçıncı kalp krizi, bu kaçıncı vurgun, ben bile unuttum. Gün gri bir aydınlık içerisinde, havada kalleş bir pusunun göz görmez sisi, sol yanımda sıcacık bir kanama, bir de hiçbir yere koyamadığım sen. Alıştı yüreğim can kırıkları üzerinde yürümeye. Hangi neşter daha derin kesebilir ki bir sözün yarasını ve hangi mazeret seni bende tutabilir ki? Takındığın yalancı umutlardan daha yalan bir hüzün süsü çal şimdi yüzüne. Sahte gülüşünü alaca kanıma bandır ve yürü hiç umursamadan. Düştüğüm yerde kalmam ben. Üzüldüğüm tek şey, kendini çok ucuza sattın.